Ki psikoloji bölümünde kişiler çekicilikle ilgili bir şey söylediğinde o erkek öğrencilerinin bıyık altından güldüğünü, kız öğrencilerin ise seninle teması kestiğini görüyorsun. Bu artık burada olmuyor olmalı. Yani bu, bu meseleye geldiğimizde bu kız erkek arasındaki farkın hala devam etmiyor olduğu bir noktaya gelmesi gerekiyor. Ama bu, bu fark ne yazık ki ortadan kalkmıyor. Bunu birazcık kendi elimizle yapıyoruz. Bu öğrenmelerle çok bağlantılı bir şekilde oluyor. Ben kendi menstrual döneme girişimi hatırlıyorum. Benim annemle babam bunun için şarap içmişti mesela. Biz işte bunu evde kutlamıştık. Annemle babamın arkadaşlarının bunu niye yaptıklarını açıklamak durumunda kaldıkları birkaç an hatırlıyorum mesela. İşte bu çok anlatılamadı yani etraftaki kişilerin. Sen o aradaki farkı bu kadar bambaşka bir noktaya sürüklerken sen kız çocuğu şöyle davranmalı, erkek çocuğu böyle davranmalı dersen o ikisinin arasındaki farkı daha da arttırmış oluyorsun. Şimdi temel orada başka bir şey daha var. İşte yani hypersensitivity var. Daha duygularını kontrol edemediğinde çok daha hızlı reaktif davranmayı mesela erkek öğreniyor. Kadında ise o kadar reaktif olma durumu yok. Şimdi biyolojik temelde de zaten bu yok ama o o kadar reaktif davrandığında kabul göreceğini de öğreniyor. Biyolojik temelin üzerine bir de kabulü öğretmiş oluyorsun. Dolayısıyla ondan sonrasında artık evet biyolojik bir temeli olabilir. Bu bizim kendi elimizle gerçekleştirdiğimiz bir şey. Mesela hayvanlara karşı şiddete ilişkin yapılan araştırmalar var. Sen daha demin park dediğinde aklıma o geldi. Belki benim köpeğim olduğu için de olabilir. Hayvanlara karşı şiddete de bakıldığında insanların birbirlerine yaptığı şiddet dışında hayvanlara kimler daha eziyet ediyor dediğimizde çocuklukta erkek çocukları daha çok eziyet ediyor. sekiz dokuz katı daha çok eziyet ediyor kız çocuklarına göre. Çünkü bunu rasyonelize etmeyle ilgili bir durumu var. Evet, testosteron salgılıyor, hormonlarının daha fazla olduğunu görüyoruz. Duygu kontrolünde bir problem var. Ama bir de ailenin beklentileri var, öğretileri var, medyada gördüğü şeyler var. Bu çocuk küçüklükten beri okuduğu bütün kitaplarda, bütün çocuk kitaplarında bir problem varsa o çocuk bunu savaşarak çözüyor. Oynadığı bilgisayar oyunlarını düşün. Hiçbiri böyle sakin bir şey oynamıyorlar. Bir de bizim sosyal psikoloji silah etkisi dediğimiz weapon effect dediğimiz bir kavram var. İşte o aslında biraz şeydir, enteresandır. Ortamda bir silah varsa mutlaka patlar gibi. Ee, eğer bir ortada ortamda bir silah varsa ya da saldırganlığı kişi için zihne getirecek bir ipucu varsa bu saldırganlık davranışını arttırıyor. Ve bu çocuklar silahı daha fazla görerek büyüyorlar. Her zaman arasında mutlaka işte yüzde yüz bir korelasyon olduğunu söyleyemeyiz ama biyolojik temelleri de var. Burada sahip oldukları sosyal roller de var. Ailelerin beklentileri var. Annelerin onları büyütürken verdiği bazı cümleler var. Bunun sonucunda da işte ben şeyi çok vurguluyorum. Daha demin de vurguladığım gibi saldırganlık meselesinde duygusunu kontrol edememenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. İfade edemiyor. Üzüldüğünde anlatamıyor. Mesela ağlamıyor. Sen de ben de bir sürü hayatımızda cenazeye gitmişizdir. O cenazede erkek çocuğun ağlaması herkese batar. Yani herkes ağlayabilir. Erkek çocuğu ağlamaya başlayınca büyüğünden küçüğünden herkes dönüp çocuğa ağlama sen erkeksin. Hep bir şey söylenir. Hem de o ergenliğe girmekte olan çocuğa. Duygusunu tam ifade edebileceği yerde onu bloke ediyorsunuz. O duygu bir şekilde bir yerden ifade edecek ama kendisini. Daha sonrasında çok daha sıkıntılı bir şekilde ifade ediyor. Türkiye'de doksanlarda yapılmış bir çalışma var. Özellikle eğitim düzeyine bağlı olarak şiddet davranışında nasıl bir farklılık olup olmadığı ile ilgili. Ve eğitim düzeyine bağlı olarak şiddette bir farklılığın olmadığını, aksine o dönemde Üniversite okuyanların, yeni evlenmiş olan üniversite okuyan erkeklerin çok daha fazla evlilik içerisinde şiddeti daha fazla ortaya koyduğunu buluyorlar. Buna dair de şöyle bir açıklama yapıyorlar. Hani bu cinsiyet senaryolarımız, evlilik senaryolarımız, yani evliliğe dair veya cinsiyetler arasındaki farka dair beklentilerimiz çocukluktan itibaren şekilleniyor ve ailelerimizde bazı öğrenmelerimiz var. Sosyal çevremizde bazı öğrenmelerimiz var. Bu öğrenmelerle aslında işte eğitim düzeyi belirli bir noktaya geldikten sonra bir arada olmayı kabul ettikleri, görece kendilerine denk eğitim düzeyindeki bir kadınla bir ilişkiye girdiklerinde, bir evlilik kurduklarında o beklentilerle o ilişki arasındaki boşluk birazcık daha fazla. Ve o boşluk ne kadar fazlaysa bu erkeklerin daha da saldırgan davranmasına sebep oluyor diye bir açıklama var. Bu da çok hani göz ardı edilecek bir şey değil. Toplumda şöyle bir şey var çünkü işte şiddet gösteren erkek eğitimsizdir, magandadır. Öyle bir şey yok. Bunun yaşla, sosyoekonomik düzeyle çok bir alakası yok ne yazık ki. Bunun alakası olan şey daha demin de söylediğimiz gibi kendini ifade edebilmesiyle, sosyal bağlamdaki sosyal ipuçlarını işleyebilmesiyle, belki bazı noktalarda duygularını regüle edebilmesiyle, kontrol edebilmesiyle alakası var.
Evet, medyada şiddet egemen bir dilin ağırlıkta olduğu artık neredeyse klişeleşmiş bir olgu. Gördüğümüz en güçlü erkek temsilleri de hep şiddetle iç içe hareket eden temsiller. Dizilerde özellikle erkekler baskın karakterler ve baskınlıklarının devam ettirilebilmesi için de şiddete başvurmaktan çekinmiyorlar. Mafya dizileri çok popüler hala. Hadi onlar zaten tamamen ataerkil bir yapılanma olan mafya ile ilgili desek, aksiyon oranı düşük dramatik dizilerde de erkeklerin gerek sözel gerekse fiziksel şiddetle sürekli iç içe olduğunu görüyoruz. Bu tip dizilerdeki baskın kadınlarsa hep kötü karakterler olarak resmediliyor.
Evet.
Yani baskınlık kadında kötü bir özellik, bir kötü ahlak belirtisi oluyor.
Evet.
Ee, bu konuda herhalde en ünlü olabilecek anlatı The Godfather serisi. Filmlerdeki, yani üç filmdeki de bütün öğeler tek tek e, birer ataerki sembolü sayılabilir. Hala izlememiş, gaflet ve delalet içinde <laughs> olan dinleyicilerimiz varsa filmler Amerika'ya göçmüş İtalyan bir aileyle ilgili, Sicilyalı bir aileyle ilgili. Göç ettikten sonra yeni geldikleri yerde mafyalaşıp ya da çoktan mafyalaşmış bir İtalyan göçmen komününün içinde barınabilmek için onlara dönüşen diyebiliriz. Diğer mafya gruplarıyla verdikleri mücadeleyi kazanıp son olarak da Amerikan devletiyle bütünleşme süreci anlatılıyor. Burada ailenin reisi tabii ki erkek. İllegal yollardan bir takım işler yapıp yükseliyorlar. Bu süreçte bol bol cinayet işliyorlar. Ancak evlerinin içi her türlü suçu işledikten sonra sığınabilecekleri huzurlu bir liman.
Ee, işte fast food kültürünün hakim olduğu Amerikan sosyal hayatına inat. Eve gelince sofranın başında geleneksel bir akşam yemeği yiyorlar hep beraber. Sofranın başında aynı zamanda mafya babası da olan aile reisi oturuyor. Kadınlar ayakta servis yapıyor. Daha sonra aile reisliğine geçen Michael karakteri de yine son derece baskın bir adam. Ailenin mafya düzenine uyum sağlayamayıp sonunda isyan eden karısı Kay'di galiba. Kay'e karşı da şiddet uygulayabilen biri. Yani bir yerde tokatlıyor. Kürtaj yaptığını öğrenince tokatlıyor kadını. Ama aynı zamanda sinema tarihinin en sevilen karakterlerinden biri bu adam. Filmlerde yani ilk iki film, üçüncüsü kötü de İlk iki film hala sinema tarihinin en çok izlenilen en iyi filmlerinden kabul ediliyor. Ve oturduğumuzda hala keyifli izlediğimiz filmler. Tabii yani günümüzde şiddet konusunda artık aşmış diyebileceğimiz yüzlerce film var. Ama yani marjinal görünmeyen, uçlarda görünmeyen hikayelerin bir şeyleri normalleştirmede çok daha etkin olduğunu düşündüğüm için ben bu tarz örnekler vermeye çalışıyorum. Bu tarz kriminal, şiddet düşkünü erkek temsillerini niye seviyoruz hocam?
Burada aslında karşılıklı birbirini tetikleyen iki bir durum var diye düşünebiliriz. Yani doğduğumuz andan itibaren aslında işte bu şiddeti kullanan, daha tırnak içerisinde şovenist, daha maço olduğunu düşündüğümüz erkeklerin çekici olduğuna dair bir öğrenmeye sahip oluyoruz. O yüzden de biz bu erkekleri daha çok arıyoruz. Daha çok aradığımız için de arz talep ilişkisi içerisinde bunları bize daha çok gösteriyorlar. Hani bu aslında birbirini çok besleyip giden bir şey. Şimdi sen anlatırken aklıma geldi. Babanın yani Godfather'ın kitabının yazarının aslında Mario Puzo'nun bir de Anne diye bir kitabı var. Bizim evdeki Ana diye çevrilmişti. Sonra Anne diye de çıktığını hatırlıyorum. O kitap mesela işte ne kadar sevimli bir anneleri olduğunu, yine bir hani bu türde bir aile içerisinde, bir Sicilyalı aile içerisinde annenin şefkatinin ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Ama mesela hiçbirimiz anneyle ilgili bir film çekilse izlemeyecektik yani Godfather izlediğimiz gibi büyük bir ihtimalle. O kadar da çünkü gişesi olmayacaktı. Bu bizim için daha kritik. Bir de şöyle bir noktası olabilir. Sen söylerken de aklıma geldi. Buna ilişkin hatta bir örnek de vardı. Hatta bugün de aslında bu birazcık tartışıldı da sayılır. Adalete ilişkin bizim sahip olduğumuz güven bazen çok yüksek olmuyor. Yani adaletin etrafımızda tesis edilmesi gereken bireyler tarafından tesis edilmediğini düşününce adaleti kendimizin tesis etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu daha deminden beri bahsettiğimiz bütün örnekler Baba filminde de böyledir. Kendi adaletlerini kendileri tesis ederler. Ve bu da bize bir şey izlerken o izlediğimiz hikayede bir haksızlık gerçekleşiyor, değil mi? O haksızlığın sonucunda aslında en başta bütün o motifler çok daha iyi noktadalarken işte dark side'a geçişleri bir haksızlığın sonucunda oluyor. Biz o haksızlığı izlediğimizde öc alma duygusuyla duyuyoruz. Adalete yönelik güvenimizde de belirli bir sarsılma varsa O adaleti yeniden daha güçlü olduğunu düşündüğümüz bu kahraman kendi eliyle tesis ettiğinde çok rahatlıyoruz. Bu bize bir katarsis yaşatıyor. Birazcık da bunun adalete güvenle ilgili olduğunu görüyoruz. Türkiye'de çekilmiş dizilere bak. İşte yok Deli Yüreğinden Çukur'una kadar. Aslında o hikayelerde hep şöyle bir şey yok mu? Yani çok izlemedim şimdi burada söyleyeceğim her şeyin çok offside olma ihtimali de var ama karakterin e, bir yaşadığı bir adaletsizlik var. Onu kendine göre tırnak içinde usulünce çözüyor bir şekilde. Ama izleyenler ona o yüzden hak veriyorlar ve kahraman o yüzden onlara sempatik geliyor. Çünkü bir haksızlığın içerisinden onları çıkarıyor. Şimdi bu türde dizilerin özellikle ergen çocukların üzerinde inanılmaz bir etkisi var. Çünkü ergenlikte zaten hayattaki her şeyin adaletsiz olduğunu düşünürsün. Oradaki o haksızlık, o dönemin getirdiği öfkeyi bunun üzerinden çıkardıkları için de biz bu tür dizileri ve filmleri çok izliyoruz. Baba bir de güzel de bir film bir noktada, <laughs> o yüzden de izliyor olabiliriz ama yani sinematografik olarak güzel ama senin söylediğin gibi o filmde sürekli bu mesajı veriyor. Bir de o filmde beni en şaşırtan şeylerden biri şuydu. Şimdi sen söyleyince de çok aklıma geldi. İşte Michael Corleone'nin karısına sert davranmasından annesi memnun mesela. Şuna bir düzen ver, birazcık toparla mesajını o veriyor yani. İşte Sicilyalı bir ailede kadınların bu kadar sesi çıkmaz diyor köşeye çekip oğlum. Şimdi bu da aslında bizim başından beri konuştuğumuz şey de çok iyi bir örnek.
Evet, bugün erkekler saldırgan mıdır sorusuna cevap aradık ve çok büyük oranda <laughs> saldırgan oldukları sonucuna vardık.
<laughs>
Saldırganlıklarının bir bölümü fıtratlarından, yaratılışlarından, beyin aktivitelerinden, beyin yapılarından geliyor olsa da çok büyük bir kısmının yetiştirmeyle, sosyal yapılanmayla alakalı olduğunu tespit ettik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Geri bildirimlerinizi yine mail adreslerimize bekliyoruz. betül yurtseven et gmail nokta com ve yasemin a et hacettepe nokta edu nokta tr adreslerine bekliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkürler. Aslında geri bildirimlerinizi dört gözle de bekliyoruz. O yüzden umarım bize mail atarsınız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.